Evet. Sıradaki şiir altmış üçüncü sayfadaki Orhan Veli'den İstanbul Türküsü.
Aa, çok güzel bir şiirdir ya.
Ya.
Kızlar duydunuz mu? Bu Ozan'ın en sevdiği şiirmiş. Kesin ben okumalıyım. Hocam ben okuyayım mı?
Kıvılcım, e, Kıvılcım, e, açıkçası senin şiir okumaya bu kadar meraklı olduğunu bilmiyordum.
Aa, olur mu hocam? Ben şiirlere bayılırım. Özellikle de bu şiire. Hastasıyım.
Bize bakıyor.
Hocam lütfen. Hocam.
İyi, gel bakalım.
Ah, bu sefer de kurtulduk.
Ama şimdilik. Ya sonrakinde beni çağırırsa o zaman ne yapacağız?
Kıvılcım okuduktan sonra hoca başka kişiyi kaldırmaz herhalde.
Umarım haklısındır.
İstanbul türküsü. İstanbul'da boğaz içindeyim. Bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Rumeli Hisarı'nda oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. <coughs> İstanbul'un mermer taşları amamda başıma konuyor. Martı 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 kuşları. Diloy diloy. Hocam burası benim yorumum olaraktan kattım. <laughs> Gözlerimden boşanır hicran yaşları.
Kıvılcım. Kıvılcım. Ee, bu kadar yeter. Teşekkür ederiz.
Ama hocam bitmemişti ki benim şiirim.
Oo, bu kadarı bile bizi bizden alıp götürdü. Emin ol.
Gerçekten mi? O kadar mı güzel okudum?
Ee, şey, aslına bakarsan daha önce hiç böyle okuyan görmemiştim.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, öğretmenim Orhan Veli'nin mezarı Rumeli Hisarı'ndaydı değil mi?
Ee, evet Ozan, niye sordun?
E, hafta sonu mezarına gideyim de Kıvılcım adına bir özür dilemek istiyorum bu şiir için de. <laughs>
İsterseniz bir Orhan Veli şiiri daha okuyarak şu an özür dileyelim Orhan Veli'den. Kim okumak ister?
Ya Leyla hani son olurdu bu?
Ay ne bileyim, Burak Hoca acıya dayanıklı çıktı.
Selin? Hadi gel bakalım.
Ben mi?